Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz Tofaş amortisör üst takozları değişimi. Bu dandik bir marka takmışlar. Şuradan ayrılmış arkadaşlar. Bu bölgeden ayrılmış ikisini. Tek değiştirme olmaz. Bunu ikisini birden değiştireceğiz. En ideali Opar'dır arkadaşlar. Bunları sökmek için ne gerekiyor? Arkadaşlar bu ortadakini sökmek için on dokuz lokma, on dokuz anahtar. Lokma demeyeyim. Lokma çünkü şurayı sekizlik bir anahtar tutuyor. sekizlik anahtarla tutup burayı açacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben gevşettim biraz. Bunlar da on üç arkadaşlar. Ee, bunları sökerken her, herhangi bir kaldırmanıza falan gerek yok. Çünkü kaldırdığınız zaman bu yaylı yayları tutan vida bu. Bu atabilir. Yani bunu riske atmanıza gerek yok. Hem ses yapıyor hem şey yapıyor. Özellikle viraja dönerken hani kaşır kuşur ses yapıyor. Bunu değiştirmemizin şartı geldi. O yüzden izlemeye devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkarttık. Bunları çıkarttığınız gibi takmaya özen gösterin arkadaşlar. Yani bir pulu, bir şeyi varsa mutlaka takın. Gördüğünüz gibi üç tane pul atmışlar. Yani bunu pulsuz takarsanız olmaz.
Arkadaşlar şimdi bu tarafı gevşettikten sonra videoyu durduracağım. Çünkü bunda hem gaz beynini tutuyan şey var hem şey var. Şunun ne olduğunu çözemedim. Merkezi kilit motoru da diyorlar, bir şeyler de diyorlar ama durdurdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eskisini çıkarttım, yenisini taktım. Eskisini çıkartırken ee, çanağın üstündeki yağı biraz zorluyor. Onu biraz kuvvet uygulamanız gerekiyor. Şimdi öbür tarafta daha detaylı çekeceğim. Bu taraf biraz zorladı gaz beyninden dolayı. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lokma da şart yani. Vidalar çok geç. Ya şart değil aslında. Anahtarla da açılıyor da çok uzun sürüyor. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi takoz böyle. Takozu sökünce böyle pislikler çıkıyor. Çanak böyle kaydığı için gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bunu böyle biraz böyle kastırarak kuvvet zoruyla oturtturacağız yerimizi. Bunu oturttuktan sonra gördüğünüz gibi denk gelmiyor böyle yaparsak. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde. Bu şekilde. Üçgen taraf dışarı bakacak arkadaşlar. Yol tarafına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hepsini taktık. Bu taraftaki öbür taraftan da daha çok zorladı ama yapacak bir şey yok. Dişleri de güzel, niye sıkmadı? Bakalım. Ters taktık sonunda. Şimdi çok güzel sıktı. <sighs> Sıkı geliyor.
Anahtarla üstlerinden geçelim. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu lokmalarla anahtarlarla işimiz bitti. Sadece bu üstteki kaldı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar amortisör dönmeye başladığından itibaren küçük anahtarı takacağız. Amortisörün üstteki bak şuradaki şu bölgeye sekiz numara anahtar oluyor. Tamam. Gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar amortisör üst takozlarını yeniledik. Geçmiş olsun.